Herkese merhabalar, iyi günler diliyoruz sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yine Nil R T V ekranlarında bugün çarşamba günü ve yine saat on üçü gösterirken hep birlikte bugün yine finansal okuryazarlık düzeyimizi arttıracak ve yatırım araçlarına ilişkin ve gündeme ilişkin gerek ekonomik alanda gerek finansal alanda gerekse bir takım yatırım araçları anlamında bugün yine sizlerle birlikte bir takım konuları hep beraber ele alıyor olacağız. Fakat bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, tüm Mersinli yurttaşlarımızın aynı zamanda da bütün ülkemizin Cumhuriyet Bayramı'nı büyük bir içtenlikle kutlayarak programımıza başlayalım isterim açıkçası. Sevgili dostlar, bugün ki konumuzun daha önce de elbette sizlerle paylaştığımız üzere döviz cinsinden yatırımlar meselesine bir göz atmak istedim açıkçası. Çünkü Türkiye'de uzun yıllardan beri devalüasyonlar ve kur şoklarının ciddi anlamda yaşandığı ve belli periyotlarla maalesef yerli paranın yabancı para karşısında ciddi anlamda değer kaybettiğini ve dolayısıyla da Türkiye'de bir hayatta kalma, belki de ekonomik anlamda elbette içgüdüsü olarak da insanların döviz tutma, dövize yönelme gibi bir genel eğilimlerin olduğu gerçeğini maalesef hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bu hassasiyet düzeyine gelmemiz konusunda da yurttaşlar olarak hepimizin haklı olduğumuzu, çünkü gerçek anlamda oturduğumuz yerde bir gecede yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk hatta yüzde elli fakirleştiğimiz zamanlar oldu. Tarihsel olarak baktığımız zaman doların ya da dövizin daha doğrusu genel bir perspektifle bakacak olursak bir devalüasyonla T L'nin çok ciddi anlamda değer kaybettiğini ve oturduğumuz yerde fakirleşen bir toplum olduğumuz gerçeğini yani çok çok uzun yıllardan beri hepimiz çok iyi biliyoruz. doksanlar, seksenler, yetmişler geriye doğru gittikçe maalesef Türkiye'de bu kur meselesini, yani yerli paranın değeri meselesi ve dolayısıyla da bu açıdan baktığımız zaman da enflasyon meselesini bir türlü çözememiş bir ülkeyiz. Bu da maalesef çok üzücü bir durum. Yani Türkiye'de bu kadar uzun yıllara sari, bu kadar uzun yıllara yayılan belli aralıklarla enflasyonun elbette düştüğü, belli aralıklarla aşırı yükseldiği ama kronik bir şekilde yüzde onun üzerinde yaklaşık elli altmış yıldan beri bu kadar yüksek bir enflasyonun yaşandığı bir ülke hakikaten dünyada yok maalesef. Dolayısıyla bu konuda Türkiye'de bu insanların gerçekten de kendi paralarına olan güveni konusunda veya gerçek anlamda toplumsal meselenin toplumsal aile ya da bizim hepimizin bir toplum olarak bir arada yaşamamızın da aslında o ciddi anlamda tehdit eden, toplumsal çürümeyi de tetikleyen enflasyon gerçeğini ülke olarak yenemiyor olmamızın gerçekten üzüntüsünü sizlerle tekrar paylaşmak isterim. Umarım bir gün Türkiye'de bu enflasyon meselesi köklü bir şekilde ortadan kalkar ve her uygar ülkede olduğu gibi bizim de yüzde beşin altında bir enflasyonla hayatımızı sürdürebiliriz. Bugün baktığımız zaman Sevgili dostlar, zaten enflasyonun bu kadar yüksek olmasının sebeplerinden birisinin elbette tabii hepsi birbirinin nedeni ve sonucu gibi görünse de her ne kadar bu kur şokları, devalüasyonlar ve ithalatla ihracat arasındaki açık ya da kamu maliyesindeki sürekli açık, sürekli olarak maalesef Türkiye'de T L'yi kırılgan, yani yerli parayı kırılgan hale getiriyor. Şimdi hızlı bir şekilde biz peki Türkiye'de yaşayan yurttaşlar olarak dövize ve dövize dayalı yatırım araçlarına neden yatırım yapmalıyız ya da dövize, dövizin kendisine neden yatırım yapmamalıyız? Bununla ilgili çok kısaca bir değerlendirme yapalım. Öncelikli olarak bütün programlarda dile getirdiğim üzere sevgili dostlar, doğrudan dövize yatırım yapmanın kesinlikle yanlış bir yatırımcı davranışı olacağı gerçeğin altını çizmek isterim. Zaten az sonra verilerle de bu tezimizi temellendirmeye bir taraftan çalışırken öte taraftan doğrudan dövizi alıp yastık altında bekletmekten veya bankaya yıllık yüzde bir, yüzde yarım e, faizle yatırmanın aslında rasyonel bir seçenek olmadığını ifade etmeye çalışıyoruz. Bunun dışında elbette aynı anda dövize yatırım yaparak ama döviz üzerinden de bazı yatırım araçlarına nasıl yatırım yapabileceğimizi şimdi sizinle konuşuyor olacağız sevgili dostlar. Dolayısıyla çok hızlı bir şekilde başlayalım. Önce bir piyasaları, döviz cinsinden piyasaları özellikle bir değerlendirelim ve ne olmuş ne bitmiş son bir yılda ve son beş yıllık bir periyotta onlara bir bakalım ve daha sonra bu bağlamda döviz üzerinden yatırımlarımızı hangi yatırım alternatifleri üzerinden yapabileceğimizi daha net bir şekilde ortaya koyabilmiş oluruz diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, son bir yıl içerisinde altının yüzde seksen dört, gümüşün yüzde altmış sekiz ortalama olarak tabii, para piyasası fonlarının yüzde elli beş, mevduatın yaklaşık yüzde kırk altı, Eurobond fonlarının yüzde otuz üç, Euro'nun yüzde otuz bir, doların yüzde yirmi iki, BIST yüz endeksinin yüzde yirmi bir ve BIST otuz endeksinin de yüzde on dokuzluk bir getiri sağladığını görüyoruz. Bunun dışında beş yıllık bir perspektif üzerinden bakacak olursak altının yüzde bin altmış, BIST yüzün yüzde sekiz yüz altmış üç, BIST otuzun yüzde sekiz yüz elli yedi, e, gümüşün yüzde beş yüz seksen, doların bakın beş yıl içerisinde yüzde sadece dört yüz on beş arttığını, Euro'nun yüzde dört yüz yedi arttığını ve para piyasası fonlarının da yani faiz e, getirisi bize e, sunan e, para piyasası fonlarının da maalesef e, banka mevduatı da buna elbette dahil diyebiliriz. Yaklaşık olarak yüzde üç yüz ellide kaldı. Yani son beş yılın, son bir yılın en çok getiren yatırım araçları her ne kadar altın ve para piyasası fonları olsa da son beş yıla baktığımız zaman, yani periyodu genişlettiğimiz zaman burada aslında e, Türkiye'de T L üzerinden faizli e, yatırım araçlarının aslında ciddi anlamda enflasyonun altında kaldığını görüyoruz. Bunun yanı sıra doların da son bir yılda yüzde yirmi iki, son beş yılda da toplamda yüzde dört yüz on beş getiri sağladığını, fakat son bir yıllık enflasyona baktığımız zaman resmi enflasyonun yüzde otuz üç, e, ENAG enflasyonun da yaklaşık olarak yüzde yetmiş olduğunu e, eğer kabul edecek olursak burada doların getirisinin fersah fersah enflasyonun altında kaldığı gerçeğini de bir kere maalesef üzülerek de olsa sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili dostlar. Bunun dışında beş yıl içerisinde enflasyon ne kadar gerçekleşmiş diye bakacak olursak elbette resmi rakamlara baktığımız zaman bize çok fazla net bir şey söylemiyor. Bunun çok fazla anlamının olmadığını çünkü biz çarşıda pazarda biliyoruz. Yani TÜİK enflasyonunun son beş yılı, yani pandemiden bugüne kadarki olan bu bölümü aslında bize e, maalesef doğru vermiyor. Dolayısıyla da biz hakikaten de çarşı pazara çıktığımız zaman bundan e, beş yıl önce elmanın kilosunun beş altı lira olduğunu, bugün de altmış yetmiş lira olduğunu görüyoruz ama kabaca baktığımız zaman ortalama pandemi döneminde bir litre sütün dört T L olduğunu ben hatırlıyorum. Bugün bir litre sütün otuz otuz beş T L civarında olduğunu görüyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman yüzde sekiz yüz ile yüzde bin arasında bir enflasyonun olduğunu biz vatandaş olarak kendimiz zaten görebiliyoruz ama ortalama olarak yüzde dokuz yüz civarı bir enflasyon olduğunu beş yıl içerisinde varsayarsak doların yüzde dört yüz on beşlik getirisinin aslında enflasyonun bizim varlıklarımızdan götürdüğünün yarısını bile karşılamaktan aciz olduğunu, para piyasası fonlarını, yani parasını T L mevduat faizinde bekleten ya da para piyasası fonlarında bekleten yurttaşların da bütün bu e, hengame içerisinde varlıklarının yüzde altmışını maalesef kaybettiği gerçeğini e, görüyoruz. Dolayısıyla sevgili dostlar, evet, bir tarafıyla T L'de kalmanın, yani T L faizde kalmanın ciddi bir burada handikapını görüyoruz ama öte taraftan da doğrudan döviz alıp kendimizi kur şoklarına karşı koruyalım derken bu defa Türkiye'deki enflasyon gerçeğiyle maalesef yüz, yüz yüze kalıyoruz. Yani aslında küçük yatırımcı ciddi anlamda bir finansal okuryazarlık bilgisine sahip olması gerekir ki bu bir tarafıyla kur sarmalı, bir tarafıyla enflasyon sarmalıyla mücadele edebilsin. Yani gerçekten Türkiye'de yaşamak çok çok kolay değil bu anlamda. Çünkü çalışmak zor, kazanmak zor, kazandığından tasarruf etmek zor, tasarrufunu korumak zor. Yani sürekli olarak bu, bu ülkenin halkının sürekli bir şeyler için, yani kendi alın terini koruyabilmek için neden kronik bir çırpınma hali içerisinde olduğunu herhalde bize yetkililerin de açıklaması gerekiyor. Dolayısıyla sevgili dostlar, biz de maalesef madem durum bu, elbette korunma enstrümanlarımızı bizim de kendimizin geliştirmesi gerekiyor. Çünkü bu anlamda yurttaşlar olarak yapayalnız olduğumuz gerçeğini üzülerek de olsa paylaşmak gerekir. Onun için zaten biz de bu programları yapıyoruz. Sevgili yurttaşlarımızın kendi varlıklarını daha rahat koruyabilmeleri için ama bugün baktığımız zaman zaten her hafta konuşuyoruz sevgili dostlar. Son beş yıl içerisinde gördüğünüz gibi son bir yıllık periyotta altın yüzde seksen beş civarı getirirken beş yılda da yüzde bin altmışla iki periyotta da aslında listenin başında yer alan oldukça önemli bir temel enstrüman gibi görünüyor. Ama bunun dışında elbette gümüşün de yine bu büyük kuzeni gibi ciddi getiriler sağladığını görüyoruz ama beş yıllık periyotta gümüşün performansının çok yüksek olduğunu maalesef söylemekten biraz imtina etmemiz gerekebilir. Fakat zaten yatırım amacıyla gümüşe ciddi anlamda yatırım yapmanın çok doğru olmadığını, çünkü gümüşün çok volatil bir yatırım alternatifi olduğunu ve sürekli olarak çok daha her ne kadar altınla korele bir şekilde hareket ediyor olsa da zaman zaman, çoğu zaman daha doğrusu, ama büyük oranda çok daha agresif bir yatırım alternatifi olduğu konusunda sizleri tekrar uyarmak isterim. Ama gümüşün de günün sonunda aslında e, dolar bazında değerlenen, yani dolar cinsinden bir yatırım olduğunu ve tıpkı altın gibi, ki altının da zaten dolar cinsinden değerlenen bir yatırım aracı olduğunu biliyoruz. Peki altın aldığımız zaman, biriktirdiğimiz zaman zengin olur muyuz? Tırnak içinde bu ifadeyi kullanıyorum. Elbette olmayız sevgili dostlar. Şunu unutmayalım. Her ne kadar son bir yıl içerisinde, son beş yıl içerisinde ciddi anlamda getiri sağlamış olsa da altın aslında daha geniş bir perspektiften baktığımız zaman Türkiye koşullarında yatırımcısını en fazla e, genel olarak enflasyona karşı koruyabilmiş. O da uzun bir e, periyot için bunu söylüyorum. Yani bugün aldığınız bir yıl içerisinde size enflasyona karşı koruyamayabilir ama üç yıl, beş yıllık periyotlarda evet Türkiye koşullarında genel olarak enflasyona karşı koruyabildiğini söyleyebiliriz. Ama varlıklarınızı reel olarak arttırıyor mu? E, bu, bu konuda çok e, iyimser değilim açıkçası. Dolayısıyla bugün siz bir kilo altın aldığınız zaman beş yıl sonra da bir kilo altınınız bir kilo altındır. Fakat gerçek anlamda uzun vadede sabırlıysanız ve Türkiye'deki T L'ye güvenmiyorsanız, dolayısıyla Türkiye'deki bu iç çalkantılardan dolayı Türkiye'deki borsaya da çok güvenmiyorsanız o zaman yabancı hisse senedi alternatifimiz var ki yabancı hisse senetlerini de yine aslında gerek yatırım fonları üzerinden aldığınızda gerekse doğrudan yabancı hisse senetlerini kendiniz seçip aldığınızda, ki kendiniz e, açısından bunu çok önermiyorum. Çünkü bu çok ciddi bir uzmanlık gerektiren alandır. Yabancı hisse senedi almanın, ki yerli hisse senetlerinde bile e, ben e, şahsen e, küçük yatırımcıya kendiniz hisse seçmeyin, yine yerli hisse senedi fonları üzerinden yatırım yapın diye hep salık veriyorum. Yabancı hisse senedi konusunda e, bunu daha yüksek sesle dile getiriyorum. Çünkü e, bildiğiniz belki işte Nvidia gibi, Google gibi, Tesla gibi, Meta gibi, Amazon gibi, Alibaba gibi birbirinden farklı dev teknoloji şirketleri olabilir ama bunların bazılarının zaman zaman fiyatları çok yükselmiş olabilir vesaire. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce mutlaka yatırım fonları üzerinden yatırım yapmayı ve paranızı profesyonellere emanet ederek profesyonellerin gerçekten kendi bütün hayatlarını bu meslekleri üzerine kurdukları için sürekli olarak yabancı piyasaları takip ettikleri ve o piyasalara ilişkin şirketlerin de bilançolarını sürekli olarak, daha doğrusu genel olarak finansal tablolarını inceledikleri ve dünyadaki bir takım değişen trendleri de aynı zamanda takip ettikleri için mesleği o bu olan insanlara paramızı emanet ederek, ki zaten yatırım fonlarının devletin çok ciddi ve çok sıkı denetim ve gözetiminde olduğunu ve paralarınızın da, yani yatırım fonu aldığınız zaman tıpkı bireysel emeklilik fonlarında olduğu gibi aslında her ne kadar portföy yöneticilerinin, yani portföy yönetim şirketlerinin sizin paranızı yönetiyor olsalar da aslında bunlar Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda e, sizin adınıza kota edilmiş ve dolayısıyla da mülkiyeti size ait olmak üzere portföy yönetim şirketleri bu paraları yönetiyor. Ne demek istiyorum? Yani yatırım fonu aldığınız zaman ya da bireysel emeklilik sözleşmesi yaptığınız zaman diyelim ki A şirketinden aldınız, A şirketinin yönettiği bir yatırım fonunu aldınız ve A şirketi şirket olarak batsa dahi orada sizin varlıklarınızın hepsi devletin e, kasasında, M K K'da sizin adınıza kalmaya devam ediyor. Şirketin kendi şahsi malları batmış oluyor ama yatırım fonları ya da bireysel emeklilik sözleşmeleri e, bağlamında baktığımız zaman sizin e, arkanızda bu anlamda devletin güvencesinin olduğunu ve hiçbir şekilde bir maddi kayıpla karşı karşıya kalmayacağınızı tekrar hatırlatmak isterim. Dolayısıyla sevgili dostlar, biz az önceki verilere baktığımız zaman mesela son bir yıl içerisinde Amerikan hisse senetlerine yatırım yapan bir yatırım fonu var. Mesela Ak Portföy'ün A F A kodlu, onun yüzde kırk iki getirdiğini, yani doların yüzde yirmi iki getirdiği bir yerde onun yüzde kırk iki getirdiğini ama yabancı teknoloji hisse senedi fonlarının ise yüzde yaklaşık altmış beş ile yetmiş beş arasında bir getiri sağladığı gerçeğini tekrar sizlerle paylaşmam gerekir. Bu açıdan baktığımız zaman peki uzun vadede hikaye nasıl evrilmiş ona bakalım. Yine e, yeni teknoloji A F T kod adlı yeni teknoloji yabancı hisse senedi fonuna baktığımız zaman yüzde dokuz yüz kırk altılık beş yıl içerisinde bir getiri sağlamış. Yani enflasyonu yenmiş diyebiliriz. İş, iş portföyün T M G kodlu yabancı hisse senedi fonu da yüzde sekiz yüz seksen altı getirmiş. Yay kodlu Yapı Kredi portföyün yine yatırım fonunu yüzde sekiz yüz yetmiş beş getirdiğini ve A F A'nın yabancı hisse senetleri, Amerikan yabancı hisse senedi fonunun da yaklaşık yüzde sekiz yüz elli getirdiğini görüyoruz. Bunun dışında da A F U kodlu e, Ak Portföy'ün Avrupa hisse senetlerine, yani Avrupa'daki e, kurulu şirketlerin hisse senetlerine yatırım yapan yatırım fonunun ki burada da yani bundan önceki fonlarda ağırlıklı olarak büyük oranda dolar cinsinden yatırım yap, yapıyor iken siz Avrupa hisse senetlerine yatırım yaptığınız zaman da büyük oranda aslında e, tabii eğer bu, bu bunun içerisinde Avrupa varsa ya da İsviçre varsa oradaki tabii ki para birimleri değişir ama ağırlıklı olarak Euro üzerinden yatırım yapıldığını söyleyebiliriz sevgili dostlar. Dolayısıyla beş yıl içerisinde doların yüzde dört yüz on beş getirdiği bir ortamda bakın Amerikan şirketlerine, yani doğrudan dolar alıp yastık altına bekletmiyorsunuz. Amerikan şirketlerine yatırım yapan dolar üzerinden hisse, hisse senedi fonları, yabancı hisse senedi fonlarını alıyorsunuz ve dolar, yaklaşık olarak dolar bazında yüzde yüzlük, yüzde yüz yirmilik e, kimi zaman da size getiri sağladığını görüyoruz. E, yani yüz dolarınızı beş yıl önce siz evde kasaya koysaydınız yüz dolarınız yüz dolarken yüz dolarınızda yabancı hisse senedi e, fonlarında yatırım yapmış olsaydınız bu yüz dolarınızın iki yüz iki yüz elli dolar civarında bir rakama ulaşmış olacağını görüyor olurdunuz. Dolayısıyla Döviz cinsinden yatırım dediğimiz bu. Yani altın aldığınız zaman aslında siz döviz cinsinden, dolar cinsinden, gümüş aldığınız zaman yine dolar cinsinden, Amerikan hisse senetlerine yatırım yaptığınız zaman yine dolar cinsinden bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Bunun dışında elbette Japon hisse senetlerini aldığınız zaman Japonya'nın parasına, Çin hisse senetlerini aldığınız zaman Çin borsasına yatırım yaptığınız zaman Çin'in yerel para birimine yatırım yapmış oluyorsunuz. Dolayısıyla yabancı hisse senedi yatırımı yaptığınız zaman mesela son dönemlerde aslında dolarda da Trump'ın gelişiyle beraber bir zayıflama görüyoruz. Euro dolar paritesindeki e, Euro'nun lehine bir hareketi hep birlikte görüyoruz. Zaten son bir e, yıllık verilere baktığımız zaman da Euro'nun T L karşısında yüzde otuz bir, doların yüzde yirmi iki, yirmi iki getirdiğini görüyoruz. Aradaki bu yüzde onluk farkın da aslında do- dolarla e, dünyadaki geriye kalan e, gelişmiş ülke e, paraları karşısındaki zayıflamasının bir sonucu olarak bu, bunu takip ediyoruz. Bu ne demek oluyor? Yani Trump'ın bu belirsizlik içeren gerginliğe dayalı ve ticaret savaşları üzerinden yürüttüğü e, biraz da den, e, dediğimiz gibi biraz daha volatilitesi yüksek bir siyasi anlayışa sahip olması sebebiyle Amerika'nın dünyadaki e, imajını ve dolayısıyla da doların imajını sarsmış oluyor ve dolar da aslında değer kaybediyor. E, dünyada gelişmiş ülke paraları karşısında diyelim daha doğrusu, ama yani dolar dünyada değer kaybediyor e, düşünün, ama e, bizim paramız da yine buna rağmen dolar karşısında yine değer kaybetmeye devam ediyor. E, Merkez Bankası her ne kadar bütün gücüyle doların yükselmemesi için uğraşıyor olsa da. Şimdi peki hocam ben bunlar yabancı hisse senetleri, altın vesaire değil de ben doğrudan doları çok seviyorum. Ben benim dolarım dolar kalsın istiyorum derseniz yine bunun da yolu çok belli sevgili dostlar. Baktığımız zaman Eurobondlar var. Eurobondlar nelerdir? Eurobondlar sevgili dostlar bugün e, aslında özel şirketlerin, büyük şirketlerin ve de, devletlerin, Türkiye ve geriye kalan bütün devletlerin yabancı para cinsinden çıkarıyor olduğu uzun vadeli tahvillerdir. Dolayısıyla bakın son bir yıl içerisinde baktığımız zaman doların yüzde yirmi iki getirdiğini T L karşısında kur farkından söz ediyoruz aslında burada. Ama siz Eurobond almış olsaydınız burada ortalama yüzde otuz üçlük bir getiri elde edecektiniz. Yani doların yüzde yirmi ikisine karşı Eurobond'un yüzde otuz üç otuz dördü, yani yaklaşık olarak bir on T L'lik on bir on iki pardon yüzde on on birlik bir daha fazla getiri elde etmiş olacaktınız durduğunuz yerde ve paranız yine dolarda kalmaya devam ediyor olacaktı. Şimdi peki daha yüksek uzun bir periyotta baktığımız zaman, yani vadeyi genişlettiğimiz zaman ne oluyor hikaye? Burada da doların beş yılda yüzde T L karşısında yüzde dört yüz on beş değer kazandığını görüyoruz. Peki biz e, Eurobond almış olsaydık ne olacaktı? Şöyle Türkçe meali nedir? yüz T L'lik paramızla o gün dolar almış olsaydık bugün beş yüz on beş T L'miz olacaktı. Ama bunun yerine biz peki Eurobond almış olsaydık yüz T L'mizle ya da yüz bin T L diyelim daha gerçekçi olsun. Yani yüz bin T L'mizle bundan tam beş yıl önce bugün eğer biz dolar almış olsaydık bugün yüz bin T L'lik dolarımızın T L karşılığı beş yüz on beş bin T L'ye kadar yükselmişken bununla ortalama Eurobond fonlarına yatırım yapmış olsaydık, birbirinden farklı Eurobond fonları var. Bunun getir, getirilerinin bazılarında yüzde beş yüzlere kadar indiğini ama en iyi getirenin yüzde yedi yüz otuz üç olduğunu görüyoruz. Ama ortalama olarak yüzde yedi yüz, altı yüz elli yedi yüz desek bile bakın yüz bin liranız beş yıl önce dolar alsaydınız bugün beş yüz on beş bin T L yapacakken Eurobond fonlarına yatırım yapmış olsaydınız bugün yaklaşık olarak yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz elli bin T L'ye kadar yükselmiş olan bir portföyden söz ediyor olacaktık. Dolayısıyla beş yıl içerisinde kabaca söylüyorum dolara yatırım yapmak yerine Eurobond fonlarına yatırım yapmış olsaydınız getiriniz yaklaşık yüzde seksen doksan civarında artmış olacaktı. Bu çok büyük ve çok anlamlı bir getiri açıkçası ve dolayısıyla da bu anlamda baktığımız zaman ger- gerçekten e, doları alıp doğrudan yastık altında bekletmenin yatırımcılarına herhangi bir şey kazandırmıyor olduğu gerçeğini unutmayın. Asla ama asla e, doları alıp yastık altında bankada on bin dolarım var o orada değer kazanacak diye bakmayın. Çünkü o dolar orada kaldıkça değer kaybediyor. Ne demek istiyorum? E, çok basit e, bir şekilde ifade etmek gerekirse bugün on bin dolarınızla sevgili dostlar diyelim ki e, yirmi tane bu telefondan alabiliyorsanız on bin dolar ile doların da on T L olduğunu düşünelim. üç yıl beş yıl sonra dolar on T L'den elli T L'ye çıktığı zaman siz orada yüzde dört yüz T L karşısında dolarınızın değeri her ne kadar artmış olsa da yine aynı on bin dolarla, yani o zaman yüz bin T L yapan dolar bugün beş yüz altı yüz bin T L'ye kadar yükselmiş olsa da yine aynı yere gittiğimiz zaman o dönem, yani e, doların on T L olduğu dönemde yirmi tane e, alabildiğimiz bu telefondan on altı, on yedi, on sekiz tane en fazla alabiliyor olacağız. Çünkü aradaki fark da büyük oranda, kabaca söylüyorum elbette, doların kendi enflasyonu. Dolayısıyla sevgili dostlar, e, dolar enflasyon olan bir para birimidir. Bugün yaklaşık olarak yüzde üç civarında Amerikan enflasyonu var. Amerikan enflasyonu e, tabii e, pandemi döneminde daha da yükselmişti. F E D yüzde üçlere kadar yaklaşık olarak indirmeyi başardı. E, ama e, bu ortalama yüzde üç civarında olduğunu düşünürsek on yıl içerisinde düşünün her yıl bu yüzde üçlerin e, paranızı, dolarınızın satın alma gücü itibariyle aşındırdığını, e, on yıl sonra elinizdeki parayla e, on yıl önce alabiliyor olduğunuz otomobili, telefonu, evi, kamerayı, masayı, hatta hamburgeri dahi alamaz hale geliyorsunuz.
E, doların da T L karşısında her ne kadar yükseliyormuş gibi görünse de aslında T L çok ciddi değer kaybettiği için ve dolardan daha hızlı düştüğü için, bir de gündelik hayatta doları biz efektif harcamalarımız için kullanmadığımızdan dolayı, yani bakkala gittiğimizde sütü dolarla almadığımız, T L ile aldığımız için de dolardaki değer yitimini, değer erimesini çok iyi anlayamayabiliyoruz. Ama periyot uzadıkça uzun vadede geriye doğru bir baktığımız zaman bundan yirmi yıl önce yüz bin dolara Amerika'da herhangi bir yerde alacağınız evi yaklaşık yirmi yıl içerisinde bugün yüz elli bin dolara ancak alabiliyorsunuz. Dolayısıyla doların da bununla ilgili yapılan çok da aslında Amerika'da da çalışma var. Yani bundan elli yıl altmış yıl önce yüz dolara elli işte sepet alışveriş merkezlerinden siz alışveriş yapabiliyordunuz. Bugün işte bir sepet iki sepete kadar düştüğü falan, tabii rakamları hep kabaca ortalama olarak söylüyorum. Dolayısıyla T L'nin dolar karşısında değer kaybetmesini doların değerlenmesi olarak düşünmeyin hiçbir zaman. Doların da aslında değer kaybeden bir para birimi olduğunu ve daha az değer kaybettiği için de biz onun değerlendiğini e, düşünüyoruz diyelim. Böyle toparlamaya çalışalım sevgili dostlar. Bunun dışında da e, yapabileceğimiz yatırımların dediğimiz gibi döviz cinsinden altın, gümüş, aynı zamanda yabancı hisse senetleri olabileceği gibi bir de Eurobond'u saydık elbette doğrudan dolar yatırımı yapabileceğimiz, ama bunun dışında elbette bireysel emeklilik sistemi üzerinden de yine yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Bakın, dolar alıp on yıldan beri biriktiren insanlar eğer onu yapmamış olsaydı ve bireysel emeklilik sistemine girmiş olsaydılar ve bugün dört yüz beş yıl içerisinde diyelim daha doğrusu yüzde dört yüz on beşlik bir doların T L karşısında bir getiri getirdiğini görüyoruz ama hiçbir şey yapmadan sadece çok dolar seviyorsanız e, bireysel emeklilik sisteminde kamu dış borçlanma senetleri olarak geçen bizim Eurobond fonları olarak ifade ettiğimiz fonlara yüzde yüz yatırım yapmış olsaydınız bugün yüzde altı yüz ile altı yüz elli arasında bir getiri elde edecektiniz. yüzde otuzluk devlet katkısı bunun dışında, onu da kattığımız zaman getirinizin çok daha yüksek olduğu gerçeğini e, muhtemelen siz de tahmin edebiliyorsunuz. Bu açıdan baktığımız zaman bireysel emeklilik üzerinde döviz yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Orada da yine dediğim gibi kamu dış borçlanma senetlerini seçerek, altın fonlarını seçerek, yabancı hisse senedi fonlarını seçerek, e, bildiğim kadarıyla yakın zamanda bir gümüş fonu kuruldu. Oradan gümüş fonu da seçerek dolar cinsinden yatırım yapmış olursunuz. Ama bunların dışında da sevgili dostlar yine dolar cinsinden yatırım yapmak istiyorsanız elbette bunun çok sayıda yöntemi var. Daha komplike, daha gelişmiş, daha sofistike bir takım e, piyasalar var. Mesela Amerikan E T F'leri vesaire gibi ya da e, bir takım Vadeli işlemler gibi vesaire e, epey bir aslında e, alternatif var ama küçük yatırımcının çok yapabileceği işler değil bunlar. Ama bunun dışında Türkiye'de yine yatırım fonları üzerinden mesela değerli metallere, altın, gümüş dışındaki mesela bunlar nedir? Platin gibi, paladyum gibi bir takım değerli metallere de yatırım yapabilirsiniz. Mesela Türkiye'de bir fon var. E, yatırım yaptığınız zaman e, portföyün dört tane elementten oluştuğunu, değerli metalden oluştuğunu görüyoruz. Bunlar paladyum, e, platin, gümüş ve altın. Yani siz aynı anda bu dört e, enstrümana yatırım yapabiliyorsunuz ama bunun dışında Türkiye'de tarım ürünlerine de mesela, yani tarım ürünlerinin eğer orta ve uzun vadede yükseleceğini düşünüyorsanız tarım ürünlerine yatırım yapan yatırım fonları da var. Burada da aynı anda tarım ürünü dışında mesela petrole yatırım yapabileceğiniz, Türkiye'de petrol E T F'lerine yatırım yapan bir yatırım fonu var. Oraya yatırım yapabilirsiniz ama emtiaların çok volatil piyasalar olduğunu ve bunların risk düzeyinin yüksek olduğunu, yani petrolün bazen evet çok yükseldiğini ama bazen çok düştüğünü biliyoruz. Dolayısıyla mesela pandemi döneminde bu fon inanılmaz derecede değer kaybetmişti. Çünkü petrol kullanımı çok azaldığı, petrol talebi düştüğü için dolayısıyla bunların riskli yatırım alternatifleri olduğunu ve mutlaka kendi risk profilinize uygun olup olmadığını araştırdıktan sonra bu yatırımları yapmanızı size öneririm. Ama petrol dışında da sevgili dostlar, dediğimiz gibi tarım ürünlerinden şeker, soya fasulyesi, kahve, kakao, buğday ve pamuk gibi e, hatta günümüzde suya bile yatırım yapabileceğiniz yatırım fonlarının yavaş yavaş çoğaldığını görüyoruz. Bu arada bunlara uluslararası piyasalarda genel olarak yatırım yaptığınız için de bunlar da yine döviz cinsinden yatırımlar sınıfına giriyor. Yani siz oturduğunuz yerden sevgili dostlar tarım ürünlerine, petrole, gümüşe, altına, paladyuma vesaire ya da bakıra, hatta bu e, bir takım sanayide kullanılan emtialar da dahil olmak üzere, tarım emtiaları da dahil olmak üzere. E bunun dışında yabancı hisse senetlerine de e, yatırım yapabilirsiniz. Yabancı e, para birimleri üzerinden hangi ülkenin e, borsasına yatırım yapıyorsanız o ülkenin para birimine yatırmış olursunuz. Mesela Alman borsasındaki hisse senedini alırsanız euro üzerinden e, bir yatırım e, yapmış olacağınız gibi Amerikan piyasalarından aldığınız zaman dolar üzerinden, e, Çin'den aldığınız zaman, Japonya'dan, Güney Kore'den aldığınız zaman da o ülkelerin para birimleri üzerinden yatırımlarınızı yapmış olursunuz. İngiltere'den e, mesela bir İngiliz şirketine yatırım yaptığınız zaman o durumda da doğal olarak sterlin üzerinden yatırımlarınızı yapmış olursunuz sevgili dostlar. Evet, bugün de sizlerle birlikte yine Nil R T V ekranlarında e, dolara neden doğrudan yatırım yapmamalıyız ama dolar cinsinden e, Yatırım alternatifleri nelerdir ve bunlara ne şekilde e, yatırım yapabiliriz? Bunlara e, mutlaka portföyümüzde e, belli oranda neden yer vermemiz gerektiğine ilişkin de Türkiye'deki T L'nin kırılganlığının da tarihsel olarak da olsa e, basit bir şekilde dile getirmeye çalıştık. Portföylerimizin tek bir yatırım aracından oluşmaması gerektiğini, yani bütün paramızın tamamıyla gidip altın almak, gümüş almak, hisse senedi almak yerine mutlaka bir portföy yapmamız gerektiğini ve elbette bu portföyün içindeki birbirinden farklı varlık sınıflarına yatırım yaparken o dönemin gerek uluslararası ölçekte yani dünyada gerekse de Türkiye'deki bir takım e, makroekonomik parametreler üzerinden, yani bir takım trendler üzerinden, bir takım e, piyasaların gerçekliği üzerinden, akışı ve dinamikleri üzerinden e, bu kendi portföyümüzü de buna göre o dağılımlarını düzenleyerek yatırımlarımızı çeşitlendirerek yapmamız gerektiği gerçeğini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Önümüzdeki hafta çarşamba günü saat on üçte yine Nil R T V ekranlarında sizlerle birlikte olmak umuduyla diyelim. E, kıymetli vaktinizi ayırıp bizi dinlediğiniz için sizlere tekrar şükranlarımızı sunar. İyi günler dileriz. Hoşçakalın sevgili dostlar.